Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Surge'u max kademeye ulaştırmaya çalışacağız. Yani 1000 kupa yapacağız. Şu an Surge 950 kupa. Bugünkü savaş topu haritası, hesaplaşma haritası çok güzel. Önce bir hesaplaşmadan başlamak istiyorum. Hesaplaşma haritası gerçekten çok güzel, bolluk ve kıtlık. Tam Surge'e göre arkadaşlar. Hemen yıldız gücünü değiştireyim. Ben önceden savaş topu oynadığım için bunda kalmış. Aksesuarda arkadaşlar ben güç kalkanı tercih ediyorum. Tamam arkadaşlar, yüksek voltaj iyi ama yani o kadar iyi değil. Bence güç kalkanı çok iyi. Bence alınması gereken en iyi şey. Hiper şarjını zaten başka bir videoda almıştık sizinle birlikte. Neyse ben çok uzatmadan hadi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ilk maçımızdayız. Bayağı baz gelmiş. Aa, bir tane Edgar. Edgar bana doğru geliyor. Aa, Edgar'a bir tane vurdum. Surge'e de bir tane vurdum. Tamam, ultim dolmak üzere. O Surge de bana bir tane vurdu. Surge'ün ultisi doldu arkadaşlar. Şu an çok kaşımak istemiyorum ya. Edgar'a kaptırdık yükleri. Arkadaşlar şu Surge'den çalabilir miyim yükü? Tamam, benim de ultim doldu. Arkadaşlar direkt ultimi kullanacağım çünkü hızlanmam gerekiyor. Çok yavaşım ben. Aa, Edgar'ı ben de yukarıdan saldırsam ne yapabilir ki Edgar? Aa, ultim, bir tane de ulti doldurdum. Ama bu ultiyi saklayacağım arkadaşlar, gerekebilir. Edgar hayır. Tamam, ultimi çok güzel bir şekilde kullandım. Edgar gitti ve yeniden ultimi doldurdum. Çok güzel başladık. Hiper de doldu. Baya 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 iyiyiz. Şu an çok iyi durumdayım. Hem hiperim hem de ultim dolu ve 3. kademedeyim. Arkadaşlar çok iyi başladık. Bu maçı kesin winlemem gerekiyor. Şurada bir tane Surge var, ona karışacağım. Neredesin kardeşim? Aa, bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Kaçıyor şu an benden. Bir tane daha vurdum ve öldürdüm arkadaşlar. Çok güzel başladık bu maç biz. Var ya, çok güzel başladık ya. Umarım kaybetmeyiz. Lily gitmiş, bir tane bazı kesmiş de bu maç çok baz denk geldi. Hayır. Arkadaşlar hayır. Hayır ya arkadaşlar, bu maçın sonu böyle olmamalıydı ya. Sen ne ara geldin oraya RTE. Neyse arkadaşlar, biz ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte ikinci maçtayız. Bu maç kaç tane Shelly gelmiş ya? 3 tane birden Shelly gelmiş. Neyse kimse bana karışmasın da şuradaki yükleri alayım. Ya arkadaşlar az önceki maç çok iyi durumdaydık. RTE çıktı çalıdan ya. Oradan da çıkmazsın ya. Hem de bir de ultisini de doldurmuş ya da aksesuar bastı. Bilmiyorum. Aa, iki tane Lily var. Bir tane de Shelly var. Dur. Ultimi doldurayım hiç olmasa ya. Tamam, o gölge alemine gitti de inşallah yanımdan çıkmaz. Neyse yanımdan çıkmadı Allah'a şükür. Ama ultisini doldurmuş. O çok sıkıntı. Hatta şu çalıda ultiyi bana atabilir. Şu taraftaki çalıda. Şu an Shelly'yi biraz darlayacağım. Çünkü ulti doldurmam gerekiyor. Shelly gel ya. İki ulti doldurup senin peşine bırakacağım. Orada Lily yok muydu? Allah Allah. Ayda orada Lily yokmuş.
Lily nereye gitti? Tam bir tane daha vurdum Shelly'ye arkadaşlar. Bu Lily nerede ya? Allah Allah. Şu an ben şurada Lily olduğunu inanamıyorum hala. Yokmuş. Demek ki o gölge haline gitmiş olabilir. Tamam, ultimi doldururum arkadaşlar. Acaba Lily'nin üstüne atlasam mı? Shelly'nin üstüne. Dur biraz biraz uzaklaşmam gerekiyor. Buralar çok karıştı. Shelly aslında ultiyle birlikte keser miyim acaba ya? Aa, Carl'ın canı çok az da Bibi satmadı onu. Şansa bak. Tam karışmıyorum. Ulti atma, ulti atma. Arkadaşlar Carl çok sıkıntı, beni keser bu arada Carl. Şu an yerimi belli etmeyeceğim. Ortadaki Shelly de 4 yükü var. Çok da yükü yokmuş aslında. Arkadaşlar yavaştan şunları bu tarafa gelmesini bırakmamam gerekiyor. Yoksa giderim. Alan çok geldi ya. Ben ortaya gitmem gerekiyor. Arkadaşlar büyük sıkıntıya girdim. Tamam, Colt biraz ortayı kırdı ama. Aa, buradaymış. Arkadaşlar Shelly bu taraflarda bir yerde ama yani bir tane daha Shelly olması gerekiyor. Arkadaşlar çok sıkıntıya. Atan bir kişi gitti. Hatta tamam, ortaya giriyorum ben. Arkadaşlar ben bunu keserim. Tam kestim arkadaşlar onu. Bir tane Carl'la Bibi kaldı. Onlarla uğraşmam gerekecek şimdi. Tamam, Bibi orada arkadaşlar. Carl bana hiç vuramadı. Hayır ya, ikisi bir olup beni kestiler ya. Şu oyunda en sinir olduğum şey team olmak arkadaşlar. Sırf team oldular diye ilk ikiyi kaptılar. Neyse, bu maçta üçüncü olduk arkadaşlar. Bence bir savaş topuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu ekiple birlikte 950 kupadan 988 kupayı getirdim Surge'ü. Tamamen rondomdu, sonra tekrar oyna tekrar oyna diye diye arkadaşlar buraya kadar getirdik. Son iki maçımız kaldı, bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar çok mutlu oldum ya. Vallahi hiç ilerlemiyordu. Hatta en son bırakacaktım. Dedim ki yeter artık, olmuyor. Sonunda oldu arkadaşlar, vallahi takım geldi bir. Denk getirdik. Sürekli yeniyoruz arkadaşlar. Biz bundan önceki maç bizi çok zorladı. Gerçekten çok heyecanlıyım. 1000 kupa yapmak istiyorum Surge'ü. Bakalım, Allah, Bibi çok fazla gelmiş. Arda bir arkadaşlar hiç konuşmayabilirim. Kusura bakmayın yani. Odaklanmam gerekiyor bazen gerçekten. Şöyle bir atlasam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ah be. Şey geliyor. Hayır ya arkadaşlar ya, Kenji gol attı ya. Kenji çok iyi geldi. Hayatta bırakmamamız gerekiyor onların buraya gelmesini. Tamam arkadaşlar, bizim Colt gidiyor. Bizim Colt golü attı hemen aradan ya. Çok iyisin ya. Hemen 1-1 oldu. Hadi beyler, ikinci golü atalım, son maça kalalım.
Ya şu Bibi'nin topu ne kadar denk geldi ya. Bütün şutlara denk geldi ya. Hayır hayır beyler. Geliyorum, dişinizi sıkın. Arkadaşlar bizim adam gol attı. Çok güzel bir şekilde bu maçımızda yendik. Hemen umarım. Aa, 1000 kupa oldu arkadaşlar. Bize artı 4 kupa verdi. Neyse bizimkiler çok oynamak istiyor. Hadi bir son bir maç daha yapıp videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, şu an Surge tam 1000 kupa. Bu bizim son maçımız olacak. Belki bir tane daha maç yaparım çünkü takım çok iyi denk geldi. Onları da yüzüstü bırakmak istemiyorum. Onlar sayesinde şu an 1000 kupayım. Allah var yani. Onlar olmasa arkadaşlar inanın hiçbir şey yapamazdım. Beyler aman diyorum. Jackie biraz arkadaşlar duvarları kırınca hiçbir şey yapamaz oldu. O çok güzel oldu. Bak bizimkiler çok iyi yaptılar bunu. Evet arkadaşlar, şu an ilk golümüzü attık. Çok güzel gidiyor ya. Bizim takımın canını yerim ben ya. Yemin ederim arkadaşlar. Öyle güzel denk getirdiler. Hayır, ultisi dolmuş. Allah kahretsin. Tüh. Ultisi doldu ya. Son anda gördüm arkadaşlar şeyin ultisinin dolduğunu. Neyse bizimki Jackie'yi keser diye düşünüyorum. Aa, bizimki ikisini birden kestiler bizimkiler. Hadi beyler gidelim. Hiperim dolmuş. Hiperim basabilirim her an. Hayır ya. Ultisi dolmuş Buzz'ın. Biraz akıllı oynamam gerekiyor. Eyvah eyvah, biraz fazla girdiler arkadaşlar bize doğru. Tamam arkadaşlar, Jackie gitti burada. Tamam Buzz'ı ben götürdüm. Tamam, Krebi de götürdüm arkadaşlar. Bütün hepsini birden kestim. Çok iyi oynadım. Şu an arkadaşlar ofansif, öyle bir ofansif oynuyorum ki. Buzz var önümde, Buzz bir şey yapacağını sanmıyor. Aa, Jackie çıktı çalıdan ya. Tüh be, ultimi dolduramadım. Ah be, biraz fazla geldiler, biraz fazla geldiler. Umarım ultim doldur. Ultim doldu, tamam. Çok şanslıyım. Tamam, Kreb atamadan golü son anda durdurdum onu. Beyler, beyler kesin onu. Jackie koşa koşa geliyor arkadaşlar ya. Hayır ya, topu kurtaramadık ya. Jackie nasıl koşa koşa geldin öyle ya. Jackie'den çok korktum ben. Buzz'ın ultisi dolmuş. Umarım boş harcatırız. Aa, bizimki gönderdi onu. Ya gittim mermilerin üstüne koştum ya. Ya arkadaşlar bu maçımızda yenildik ya. Umarım 1000 kupadan düşmem. Bir bakalım. Çok büyük armutluk yapmış olabilirim ki düştüm ya. Bizimkiler oynamak ister mi? Arkadaşlar son bir maç yapıp 1000 kupada bırakalım. Çok büyük armutluk yaptım. Hazır 1000 kupa yapmışken ben niye salmadım ki ya?
1000 kupa yapmışsın işte. Daha neyi zorluyorsun? Neyse arkadaşlar, bir sefer Frank, Fang ve Kenji geldi karşımıza. Bizimkiler zaten yine aynı. Bu maç arkadaşlar ne olursa olsun bırakacağım. Hayır, çekme beni, çekme beni. Çekti ya. Beyler saldırın. Beyler gözünü seveyim yemek. Beyler yalvarırım yemeyelim. Tamam, topu kurtardım arkadaşlar. Fang gitmedi ama topu hiç olmasa kurtardım. Çok iyi gidiyorum şu an koşa koşa. Frank'in ultisi dolmuş, bana her türlü pes ettirir. Tamam, ultim doldu benim de. Frank gidiyor gibi arkadaşlar. Frank kurtuldu. Frank kurtuldu ya. Neyse, bizimkiler bayağı baskılı. Hadi beyler gol atın, hadi beyler. Bizimkiler yeniden gol attı ya. Siz harikasınız. Bakalım, ben şu an direkt şu tarafa doğru saldırmam gerekiyor. Frank bir tane vurdu ama sıkıntı değil. Ben iki tane vurdum. Şu an şunu yapmak zorundayım. Tamam, Frank'i kestim arkadaşlar. Şu an Frank için geldim. Tamam, Frank bana bir şey yapamadı arkadaşlar. Ben de onu kesemedim ama yani. Tamam, şu an iyiyiz, şu an iyiyiz. Şu an Kenji'den topu aldım arkadaşlar. 1000 kupayı ikinci kez daha yaptık. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bak böyle böyle içerikler yeniden izlemek istiyorsanız şu an kanala like atıp abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.